Evet, Losers takımının kaptanı Alper'le birlikteyiz. Alper, nispeten kolay bir mağlup- galibiyet oldu. Ne düşün, neler söyleyeceksin?
Evet, kolay bir galibiyet olduğunu söyleyebiliriz diğer maçlara göre. Tabii rakibimizi rencide etmek istemeyiz. Onlar da önden ama biz daha takım görüntüsündeydik. Biraz daha geç kaldık golleri bulmak için. Sakatlığımın da etkisi var. Oyun içinde de bir takım düşüşler yaşadık ama yine takımımızın en kaliteli isimlerinden biri bugün çok kritik bir görev aldı. Çok klas goller attı. Bizi çok rahatlattı. Devamında geldi. Mutluyuz. Tekrar bizleri yakaladık. Bu şekilde devam edeceğiz. Playoff'lara en önde girmek istiyoruz. Hedefimiz bu şekilde. Umarım başaracağız.
Peki, teşekkürler. Evet, ben sen düşüncelerini alalım.
Ee, evet, bugün e, önemli ve haklı bir galibiyet oldu. Ee, ilk başta birazcık zorlansak da e, şöyle söyleyeceğim. Buraya hangi takımı çıkarırsanız çıkarın ilk otuz dakika mücadele eder. Ama e, önemli olan sonrasında mental ve fiziksel e, üstünlüğü olan takım öne çıkar. Bugün de bizdik bu. E, gol ve golleri bulduk ikinci yarıda. Kazandık, mutluyuz. Başka söyleyeceğim bir şey yok.
Peki, teşekkürler, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. İyi akşamlar.